Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte videolarıma gelen yorumları okuyacağım.
Kanalıma ve videoma hoş geldiniz.
Hemen.
Bugün sizlerle birlikte
Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık. Canım benim yazmış. <laughs> Yok. Vay. Bu kız bir senede 1 milyon olur. Her gün bir abone. İmpostor olma taktiği. İlk kırmızıyı seç. 5 dakika takıl.
olmayı arttırıyor.
Tamam, denerim. Sonra çık. Sonra bir daha gir. Turuncuyu seç. %100 impostersın. Arkadaşlar şimdi Sena'cığım biz seni çok seviyoruz yazmış arkadaşımız. Gerçi benden büyükmüş. Öyle diyor. Şuna bakalım, yorum var mı? Yazmış. Bu emojiler. Şimdi bakayım. Beğenmemişsin yazdım. Neyi ya yazmış. Gitmiyor. Ha, beğenmiş sonra. Tamam. Bay Can dersin başlıyor yazmış. Bir dakika, benim bütün videolarım nerede? Bunu okumuştuk.
Başlıyor, bu ne güzel. Mi. Mi. G.
Yo 20. En sevdiğim şarkı canlarım. 4 abone özellerim çok güzel olmuş.
Gelelim.
Hı.
Ama
Hangisi? Benim siyah renk arkadaşlar, neyse kahverengi olalım.
seviyorum yazdım.
İyi de yapmışlar. Arkadaşlar şu kafamdaki kaskı alırsanız impostor olmaz.
Bakalım. Bir şey değil. Bir videodasın. Sena Duru yanımda yazmış.
Aa, beni nereden tanıyorsun?
Arkadaşlar bu arada bu arkadaşım, sınıf arkadaşım. <laughs> Duru'ya da izlesin.
Nerede?
Duru'ya selam söyle yazdım.
Aa.
Ay ders çok yordu beni yazdım.
İyi.
Gerçekten çok fazla şeyler yazdık.
Geçici ben yapacağım.
Ne oldu mu?
Gelelim ilk videoma.
Harika olacak.
Bunu doğum günümden bir gün önce çekmiştim. Doğum günümden bir gün sonra da yorum geldi. Ben abone oldum yazmış. Çok mutlu oldum. Teşekkürler yazdım. Kaç gündür video gönderemiyorum. Evet arkadaşlar, video gönderemiyordum. Bir sıkıntı vardı. Kısa videolara da giremiyordum. Ama şimdi oldu. Düzeldi. Şimdi neymiş? Abla seni çok seviyorum. Among Us biliyor musun? Ona abone kazabilirsin. Bu sefer Roblox veya Brawl Stars gelsin yazmış. Hemen. Başka videom var mı? En sevdiğim çıkmış falan filan okumuştuk. Neyse galiba bu kadar arkadaşlar. Okumadığım varsa yorumları yazın. <laughs> Evet, bir sene her gün bir abone kazanıyorum arkadaşlar.
Başlıyordu ne güzel.
Bir senede 1 milyon olabilir miyim acaba? Evet, ben de merak ediyorum. Yorumlarımızı okudum. Arkadaşlar birazdan Minecraft videosu gelecek. Onu da izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Kapatalım.